Ben de sana geliyorum. Ben de sana. Demir. Bu yaptığımız çok tehlikeli biliyorsun değil mi? Ya biliyorum da. Ya ben dayanamıyorum kızım. Dayanamıyorum yani. Ben de insanım ya. Adım Demir diye beni sanıyorlar. Hani kabayım, duygusuzum, işsizim falan da. Yok öyle bir şey. <gülüyor> <gülüyor> Sen de seviyor musun, seviyor musun? Şişt. Belli değil yani. Ayşen. Ayşen bizden şüpheleniyor. Sessiz konuş. Neresin? Aa, neresin işte. Seninle ilgili böyle saçma sapan sorular sordu bana. Ağzından laf almaya çalıştım. <laughs> bir tur da benim üstümden geçti. Ayşen'e bak sen ya bak. Büyüyor ya. Demir. Benim yüzümden ailenle aranın bozulmasını istemiyorum ben hiç. Ulan var ya ben böyle kaderin içine tüküreyim ya. Ömrü hayatımda bir defa hani vurulmuşum. Ama insan gibi oturup karşılıklı sohbet edemiyorum ya. Hayır yani şeytan diyor, bırak her şeyi geride. El ele kaçalım. Kaçalım mı? <laughs> Ka kaçıracağım mı oğlum beni? Yok kızım yani hani... ...daha isim miyim ben ya? Öyle kaçırmak değil yani karga tulumlu falan bir durum yok. Gönülden gönüle... ...bir şey varsa hani Rıza'nın mevzubahışsa ya, ...hani tutarım elimden fıkıntı Sen bayağı aşıksın bana be. Çok fena. Çok. Bir şey diyeyim mi? Galiba ben de sana. Kıvırcık ne yapıyor? Bir şey yok. Bir şey yok. Ne yapıyorsun abicim? Allah! Allah. <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Kız. Aa. Şu adin bilgisayarı nerede? Odadadır herhalde anne. Ne oldu ki? Güzel. Şimdi o bilgisayarı alıyorsun ve mutfağa geliyorsun. Hadi çabuk. <laughs> anne. Ha. Hadi kalk. Ay geldim işte hadi ya. Hadi hadi aç şunu hemen. Ne oldu? Neye bakıyoruz? Neyi arayacağız biz şimdi? ile ilgili araştırma yapacağız. Aa. Sen benim anneme bak ya. Araştırmacı oldun ha. Bravo. Kız. Sen bayağı bana çekmişsin ha. Sen bana çekmiş olmayasın. Hı? Ha bak o da olabilir. Evet. Şimdi... Şenay Kara mı? Karaca. Karaca. Kara. Kusura bakmayın rahatsız ettim ama... Rica ederiz Gülşen Hanım. Hemen bir su alıp çıkacağım ben. Rahatınıza bak. Biz de şey yapıyorduk zaten. <laughs> yapıyorduk zaten. <laughs> hmm.